Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Enok kitabından bahsedeceğim. Enok ya da Hanok adıyla bilinir. Hermes veya Hazreti İdris diye de bilinir. Dinler tarihinin ilginç metinlerindendir. Yahudi mistisizminin temel taşlarından birisidir. Bu kitap Eski Ahit'in Tevrat yani Apokrif kitaplar bölümünün en önemlisiydi. Fakat daha sonra 1. Konstantin hükümeti tarafından saptırıcı ve gerçek dışı olması sebebiyle kutsal kitaptan kaldırıldı. 1. İznik Konsili'nde milattan sonra 325 yılında Tevrat'tan tamamen çıkarıldı. Enok kitabını neden sevmiyorlardı peki? Çünkü arkadaşlar kitabı elinize alıp okumaya başladığınız zaman acayip şeyler düşünüyorsunuz. Hani bir bilim kurgu romanını okurmuş gibi okuyorsunuz. Melekler yukarıda savaşıyor, iyi melekler var, kötü melekler var. Aşağıda bir insana gelip yol göstermeye çalışıyorlar, ona yardımcı oluyorlar. Hani kitap acayip bir şey ya. Hani bir dini kitap okumuyorsunuz da sanki bir bilim kurgu romanını okuyorsunuz gibi. Eğlenceli ve güzel bir kitap. Ayrıca antik çağ astronom kuramcılarının da ilgisini çeken spesifik bir kitap. Çünkü gökyüzünden geliyorlar, göklerde sürekli sürekli değişik şeyler oluyor. Hadi konumuza kaldığımız yerden devam edelim. Bulunan kayıtların tarihi milattan önce 68 yılına kadar gidiyor. 68 tarihi aynı zamanda Kudüs'e giden Roma ordularının Kumran kentini yıktıkları tarihtir. En eski bölümler Nefilimlerin, düşmüş melekler, yarı insanları, yarı melek olan varlıkları anlatıyor. Ve Nuh tufanı ile alakalı bölümler var ve uzun bir süre içerisinde yazılmışlardır. Metinlerin Esseniler adı verilen bir topluluk tarafından saklandığı ve onları etkilediği görülmektedir. Kitapta Nuh tufanı ve düşmüş meleklerle ilgili oldukça kafa karıştırıcı detaylar bulunmakta. Bu yüzden Yahudiler ve Katolikler tarafından 3. yüzyıl sonlarına doğru tüm kitaplardan çıkartılıp yasaklanmıştır. Ancak bu kitabı tamamıyla yok edememişlerdir. 1773 yılında bir İskoç araştırmacısı ve mason olan James Bruce, Habeşistan'a gittiğinde Enok'un kitabından 3 adet bulmuştur. Bir manastırda saklı olan kitaplar 1821 yılında İbranice'den İngilizceye çevrilmiştir. Enok'un kitabının tam olarak varlığının ispatı aslında Ölüdeniz yazmalarının da bulunmasıyla alakalıdır. Yazmalar 1947 yılında bir çoban tarafından Ölüdeniz kıyısında Kumran'da bir mağarada bulunmuştur. Bulunduğu mağarada 1958 yılına kadar bir sürü araştırma yapılmıştır. 10 yıl boyunca 11 mağarada yapılan kazılarda 800 kadar yazmanın ve birçok parçanın gün ışığına çıkması sağlanmıştır.
Ve bu süreçte dini otoriteler bu kitaptan daha da rahatsız olmaya başlamışlardır. Bunun temel sebebi içinde melekler ve başka varlıklarla ilgili pek çok büyünün olmasıdır. Bu da onları ciddi şekilde rahatsız ediyordu. Özellikle Tevrat'ta da ismi geçen Nefilimler, devler oldukları ve Nuh tufanından önce insanların yiyeceklerini tüketip en sonunda da insanları yemeye başladıklarını anlatır. Bunların başlangıcının ise Melek Samuel tarafından ayartırılan diğer meleklerin olduğu söylenir. Hermon Dağı'na inerek insanların kızları ile ilişkiye girerler ve onlara gizli teknikleri öğretmeye karar verirler. Bütün insanlığın sapmasına sebep olduktan sonra baş melek Mikail'in önderliğinde dört baş melek onları yakalayıp bağladılar ve yer altına inen sonsuz bir çukura attılar. Bundan böyle dört baş meleğe denetçiler denmeye başlandı. Harun ve Marut gibi düşmüş melek efsaneleri böyle gelişti ve daha sonra Legementon gibi Hazreti Süleyman'a addedilen büyü kitaplarına da malzeme oldular. Çok daha sonraları ise Enokyan Maji'ye ilham olmuştur. Enokyan yani melek dili konusu da Enok kitabı ile alakalıdır. Dikkate değer bir konu ise bütün dinlerde evrenin dört mimarı, dört temel kuvveti, dört yönü, dört elementi olmasıdır. Ve bunlar zamanla dört melek ve dört tanrı olarak da değişmiştir. Peki bu Enok kimdir? Kimin nesidir? İlk olarak Tevrat'ta Adem soyu sayılırken karşımıza çıkar. 300 yıl Tanrı yolunda yürüdüğü ve toplam 365 yıl yaşadığı ancak ölmediği çünkü Tanrı'nın onu yanına aldığı yazar. Enok'un gökyüzüne yükselmesi aynı zamanda Kabala'ya kadar gidecektir ve diğer kutsal kitaplara. Gökyüzüne çıkma motifinin de başlangıcıdır. Bilindiği gibi İslam'da gökyüzüne yükselen, kendisine ölüm dokunmamış sadece iki karakter vardır. Birincisi Hazreti İsa, ikincisi ise Hazreti İdris yani Enok'tur. Enok'un Tanrı yanına yükselmesi İncil'de de geçer. Bazı araştırmacılar Enok'un İbranicesi olan Hanok'un kurucu anlamına geldiğinden yola çıkarak Mezopotamya mitolojisindeki Annunaki ile Enok arasında bir ilişki kurar. Fakat bu tartışmalı bir görüştür. Kimileri içinse bu gerçek ve rasyonel bir görüştür. Çoğu dil bilimci ve tarihçi günümüzdeki dinleri eski mitolojik kültürlere bağlar. Fakat bu da dediğimiz gibi tartışmalı bir fikirdir. Ayrıca Enok, Mısır tanrısı Tot, Yunan tanrısı Hermes ve İslam'daki Hazreti İdris'le ilişkilendirilmiştir. Videomuz buraya kadar. Diğer videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.